Bu ne böyle? Burada kim böyle? Granny. I can see you. Seni görebiliyorum. I can see you. Neredesin? Seni görebiliyorum. Çık ortaya. Burası temiz. Buraya gireyim bari. Burada hiç gözükmüyor. Nerede acaba? Burada da yok. Of, burası da boş. Of. Buraya bakayım. Burada da hiç kimse yok. I can see you. Gitti mi acaba? Bir bakayım. Gitmiş. Hemen burayı kapatayım. Of. Orada beni gördü, hemen kaçmalıyım. Orada birisini gördüm sanki. I can see you. Seni görebiliyorum. I can see you. Burada. Hemen onu bayıltmam lazım ve evime götürmem lazım. Devam edecek.